Selam millet, ben Şefik ve bu da Ring of Elysium. Yeni oyunlardan biri değil. Bunu 2 yıl önce video çekmiştim. Canlı yayında da oynamıştım. Bir Battle Royale oyunu. Ve bu 2 yılda oyun çok değişti, çok gelişti. Menün o kadar zenginleşti ki etrafta çok fazla şey var. Biraz böyle mobil oyun gibi gözüküyor ama çok fazla yenilik var. Birincisi ben o zaman oynadığımda karlı bir harita vardı. Sonra harita değişti. Böyle normal yeşilliğin olduğu bir harita geldi. Şimdi de böyle çöllük denir mi? Çölün ve kayalıkların hakim olduğu bir harita geldi. Böyle biraz yeni Vikendi'ye benziyor. Yine PUBG'nin bu çölümsü bir haritası vardı. Şimdi hatırlayamadım adını. Oraya benziyor. Ve çok fazla karakter özelliği de geldi. Challenge'lar, görünümler, mağaza, ıvır zıvır her şey aynı. Ve daha çeşitli. Ben şimdi oyunu anlatmak için bir maça değil de ölmeyeyim rahat olayım diye bir yapay zekaya karşı bir solo maça gireceğim. Size oyunu burada göstereceğim ve oyunda neler var onları da hemen bir de first person diyelim. Start diyelim. Oyunu bilmeyenler için temel şeyleri söyleyeyim. Sonra da yeni haritayı söyleyeyim. Bu arada ilk çıktığında oyun kar teması vardı ve amacımız kar fırtınasından kaçmaktı. İkinci temada sanırım yanardağ patlıyordu. Onun küllerinden kaçıyorduk böyle, o da daralıyordu.
Selection begins in 3, 2, 1.
Şimdiki temada işte radyoaktif bir felaket. Burası bir nükleer felaket sonrası bir bölge. Ve alan daralıyor. Yine kaçmaya çalışıyoruz. Diğer Battle Royale oyunlarından farkı şu. Son hayatta kalan kazanmıyor. Helikoptere giden kazanıyor. Yani 4 ayrı takımdan birer kişi ya da 4 ayrı kişi de helikoptere binerse beraber kaçmış oluyorlar. Olay kaçış yapmak aslında. Oyuna motosiklet geldi. Glider, bisiklet ve grappling hook var şu anda. Taktik olarak 6 tane seçenek var. Shield seçebiliyorsunuz, drone seçebiliyorsunuz, holografik decoy. Bu şekilde zaten görüyorsunuz. Kandırabiliyorsunuz. Medgun var düşen arkadaşınızı kaldırmak için. Biyosinyal dedektörü etraftaki düşmanları gösteriyor. Ve bir de gizlilik yeleği var diyeyim. Bunu da kullanabiliyorsunuz. Bir de silah seçtikten sonra etrafta avlanmaya başlıyorsunuz. Uçaktan atmıyor oyun. Bilenler biliyor zaten. Haritada kendinize bir nokta seçiyorsunuz. Oradan spawn oluyorsunuz. Harita bir an yüklemeyecek sandım. Yükledi. Gördüğünüz gibi oyundayız. Şimdi oyuna bu arada DirectX 12 desteği gelmiş. Şu an beta'da ama görselliği bayağı bir iyileştirmiş o. Oyun bayağı iyi gözüküyor oynadığım ilk döneme göre. Şimdi silah da bulursam etrafta, çünkü burada düşman da spawn olacak. 3 tane silah taşıyabiliyoruz bu oyunda. Yine bilmeyenler için hatırlatayım. Şimdi şöyle göstereyim hatta. 3 tane slot var. Bir silah daha alırsam. Şu tabancayı da değiştireyim ben. Şunu da alırsam oradan 3 tane silahım oldu. Gördüğünüz gibi artık 3 tane silahım var. Envanterde sağlık ekipmanları var. İlk bot geldi.
Felaketmiş. Bu arada bu oyunun atış yani silah mekaniği nasıl desem böyle vurma hissi yani çok iyi değil. Silah kullanımı, sprey vesaire atma da birazcık farklı. İlla arkamdan mı geldi? Attachment lazım. Biraz da eğim hassasiyetini düşürmem lazım sanırım. Bunu da aldım. Zaten bunların hepsi üstünüze geliyor. Klasik düşman lootlama vesaire. Bunlar hep bildiğiniz şeyler. Zırhlar. İki seviye zırh var. Şunu da alayım. Şunu da buna takayım hatta. Ha, bunda şey varmış. Site bir site de buna takalım. Silah özelleştirme vesaire bunlar bildiğiniz özellikler. Bildiğiniz derken bu tip oyunların hepsinde olan şeyler. Ama bu yenisinde gelen özellik şu motosiklet. Bayağı bildiğiniz gibi bildiğiniz motosiklet, bildiğiniz gibi diyorum. Bayağı motosikletle geziyorsunuz etrafta. Bu bayağı iyi. Oyunda araçlar var bu arada. Bu haritada araç denk gelmedim ama motosikletle geziyorsunuz. Bisiklet vardı bu sezona kadar. Bisiklet de gayet iyiydi. Havada özel hareketler yapabiliyordunuz böyle. Az kalsın çarpıyordum. Şimdi motosiklet biraz daha hızlı bir ulaşım sunuyor. Bu arada ben yapay zekaya karşı oynarken 55 MS yazması da enteresan. Server'a bağlamış beni hala demek. Bu şekilde motosiklette inebiliyorsunuz. Araç kullanımı bu oyunda hep böyleydi. Seçtiğiniz özellik neyse işte glider, bisiklet, motosiklet. Onu böyle spawn ediyordunuz altınızda ama zaten araçlar vesaire de var. Gizlilik, daha doğrusu bir de özel yeteneğim vardı. Onu da göstereceğim de şöyle bir düşmana yaklaşıp kullanmak istiyorum bunu. Nerede düşman var ona göre bir göstereyim. Şuradan bir ses geliyor. Şimdi görünmezlik, her özelliğin tabi cooldown'u var. Öyle habire kullanamıyorsunuz. Örneğin motosiklet değil tabi de şu an benim etrafı düşman, dur. Bir ateş etme. Bir ateş etme, bir şey göstereceğim. Bakın mesela bunu kullandığımda ben etraftaki düşmanın yerini gösteriyor ama o sinyal atıyor gibi. Yani sürekli orada değil. Aa, ölmedi ya. Aa, yine ölmedi. Şimdi öldü. Allah. Neredeyse ölecektim ya. Mesela böyle 10 saniyede bir şey atıyor gibi. Sinyal atıyor gibi düşünün. Oradaki yerini gösteriyor. Bir de önünüzde olması lazım. Yani arkanızdakini göstermiyor. Biraz daha sağlık basayım. Durup dururken ölüyordum oyunu anlatırken. Güzel. Bakalım neyi varmış bunun. Sağlık malzemelerini alalım. Kurşun 7.62 9 kullanıyorum ben. 5.56'ları atalım. Şunu da atalım. El bombası. Zırhım iyi durumda. Sağlığım da var. Şöyle bir de dürbünlü bir silahım olsa. Şuradan yine ses geldi. Ben botlara karşı oynadığım için zaten doğru düzgün vuramıyorlar. Gerçi demin vuruyorlardı neredeyse. Ve genelde üstünüze geliyorlar. Oyunun sonunda da Bu da iyi sekiyormuş. Oyunun sonunda da helikoptere binmedikleri oluyor. Bu oyunda alan şu şekilde kapanıyor. Bölge bölge. Ve hemen o bölge kapanmadan sağ altta zaten süre yazıyor. İçeri girmeniz gerekiyor. Yani böyle halka gibi kapanmıyor da diğer oyunlardaki gibi. Hatta hemen hemen tüm Battle Royale oyunlarındaki gibi. Bir halka kapanmıyor da bölgeler etkisiz hale geliyor. Yani radyasyon oraya yayılmış gibi. Kar fırtınası haritası vardı dediğim gibi. Sonra kül yağmuru başladı. Şimdi de radyasyon düşmanımız. Motor kullanımı fena değil. Bazen saçma sapan sıçramalar vesaire oluyor ama iyi yani. Oyunda hafif bir Days Gone havası katmış. Şuradan artık içeri gireyim. Oyunu first person'da oynasanız şöyle ineyim. First person'da oynasanız motora falan bindiğinizde bu silah da çok sekiyormuş ya. Durun bakayım şuradan bir tutamaç. Heh. Bayağı seken bir silahmış bu. Ne diyordum ya? Bir şey diyordum. Ha, first person oynasanız da motora geçtiğiniz ya da bisiklete ya da glider neyse artık seçtiğinizde onu third person oynuyorsunuz. Aslında sesler falan çok tok. Yani vururken böyle vurma hissini versin de sesleri bayağı tok tutmuşlar da. Silahların sekmesine falan bir türlü alışamadım. Bu kadar ara verince oyuna. Bunlar da biri daha sıkıyor. Bir dakika, bir saniye. Tamam. Bandajımız yok. Hepsi de benim üstüme mi geliyor? Nedir? Bot. Bot diye bunlar. Bir reload yapalım. Ama gördüğünüz gibi vuramıyorlar. Zorluk seviyesi seçiliyor muydu bu antrenman modunda hatırlamıyorum ama şu ankilerin pek vurmadığı belli. Ben bu arada kurşunu da bitiriyorum. 5.56 ve 9 lazım. Size oyunla ilgili başka gösterebilecek bir şey var mı diye de düşünüyorum. Bir yandan bunları avlarken muhtemelen böyle 30-40. Aa, süper kask. Evet, neredeyse ölüyordum. Şöyle 9 alalım. Bu AR değil miymiş ya? Değilmiş. Şunu da alalım. Biraz kurşun bulduk. Hepsi üstüme geliyor ya direkt.
Bu da öldü. Şöyle bir envantere bakayım gösterecek bir şey var mı diye. Pek bir şey bulamadım. Bunun kurşunu yok. Bunun az. Bunun da az. Şu öldürdüklerimden toplayayım bari ama bunlar da ne kadar loot yapıyor bilmiyorum. 7.62 gerek ama silah değiştireyim bari ya. Madem... Dur, nerede o? Şunu da alayım. Kullanırız. O da 7.62 kullanıyormuş. LMG. Biraz sıkıntılı olacak bunu kullanmak ama. Ben yine şöyle alanın içine doğru gideyim. Bir yandan da düşman bulayım. Kaç kişi kaldı? Daha 36 tane bot var. Botun biri diğer botu vurdu. Bisikletle zıplayıp hopluyorduk. Şimdi motosiklette öyle bir şey de yok. Motosiklette bir akrobasi yapmam mümkün değil. Bakalım bir sonraki alan nereye kapanıyor? Buraya. Zaten 1 dakika 27 saniye içinde öbür taraflar kapanacak. Orada bu da iyi sekiyormuş yalnız. Allah. Galiba öleceğim. Bir bandaj. 10 canım kalmış. Bayağı vuramadım ya. Hala vuramıyorum. Bot vuramıyorum görüyorsunuz. Yalnız sağlığım da kalmamış. Bir tek burada kurşun kaldı. Bunun kafasından vurmasam ölüyordum. 7.62 alalım. 9'u da alalım. Sağlığı da alalım. Bir sağlık basalım ölmeden. Fail olmadan. 29 tane bandajım varmış ya. Şunları basayım da ölmeyeyim. Bunlar spam mı oluyor yakınımda? Bir de bunlar yere yatıyor galiba. Anladığım kadarıyla. Eğimime bakmayın, siz oyuna bakın. Ben oyunu gösteriyorum burada. Bu maçtan da kazasız belasız. Bak yine bir...
Bir tane daha vardı. Neyse biraz daha basayım da harita küçülünce o sonunu göstereyim. Oyun nasıl bitiyor? Bilenler için pek bir şey ifade etmiyor şu an yaptıklarım ama bilmeyenler için oyun hakkında fikir sahibi olabilirsiniz diye sonunu getirmeye çalışıyorum bu noobluğumun. Oyunun nasıl bittiğini de görün. Yani inşallah bitirebilirim. Botlara karşı. Şuraya loot düştü. O tip şeyler de var tabii, hani loot vesaire de hiç oraya gitmedim daha. Aslında şuraya çıkılabilirdi. Sanki şu yukarı gel. Aa, adam. Bakayım roadkill alabilecek miyim? Kaçırdım. Bu da gitti. Şurada da çatışma var. Şehre gideyim. Bir de bandaj. Orası biraz uzakmış ya. Kurşunun gitme süresi de biraz... Oo, bir de arkadan sıkıyor. Onu öldürdü bir tanesi. Nerede öldü ha? Şurada. Bu da öldü. Şu silaha geçeyim. Oo, reload'u varmış bunun. Çok fazla kurşun harcadım. Aha, bir tane daha geliyor. Oo, reload'a bak. Bu da gitti. Alayı üstüme geliyor ya. Kurşun yokmuş, hiç söylemiyorsunuz. Bu da gitti. Şurada da loot var aslında ama. Bir de AK kullanalım. Bakalım. Attachment'ı falan var. Bir bandaj daha. Şurada loot var. Ona gitmek istiyorum. Aa, adam var. Abi oyunu göstereceğiz diye de ölümün kıyısında geziyoruz ya. Botlara karşı. Bir de çok düzgün silahlar bulamadım. Gerçi şimdi aldım bir tane. Şunu bir kullanalım. Normal bir AR. Bir de şu yukarı çıkalım ya. Loot'ta ne var merak ediyorum. Orası dışarıda kalıyor ama. Bir dakikası var daha oranın. Güzel, etrafı da yıkabiliyorum. O loot nereye düşmüştü ya?
Aa, dur sesi geliyor. Loot burada. Hemen bakalım içinde ne varmış. RPG, Scar. Baya sağlam bir kask. Dürbün işime yaramaz. Şu RPG'leri alayım. Kurşunları alayım. Buradan gidelim. Bu ses bayağı sinir bozucu ve içeri girmem lazım. RPG'yi de bir dolduralım. Güzel. Artık içeri girebilirim. Bence maçın bitmesine çok kalmadı. Zaten 14 kişi kalmış. Hepsi üstüme geliyor ölmek için. Şu şehre gireyim. Şu motordan inelim. Bomba. Hiç kullanmadım ama alayım. Bir de birini görürsem bir roketi de denemek istiyorum. Roket nasıl çalışıyor. Bir ses duydum sanki. Aha şurada. Ölmedi. Bir daha. Yine ölmedi. Bir tane de ileriden geliyordu sanki. Güzel. Evet, resmen hepsi üstünüze geliyor antrenman olsun diye. 35 kaldı 7. Yalnız bunların hepsi ölürse ben oyunun sonunu gösteremem. Ölmesinler o yüzden. Şimdi o roketi de bitirdiğimiz için. Roketi kullanamadım sanırım. Şuraya bir AK alalım. Güzel. Buna gerek yok. Bir de şu dürbüne bir deneyelim bakalım. Onu takılmıyor mu? Bu sniper dürbünü mü sadece? Scar'a da takılmıyor. Evet, sniper'da almadığımıza göre. Şimdi tekrar aşağı inebiliriz. Burada kapı yok. Şöyle motora basıp. Alan zaten son alan kalmış. Demek ki orada motosikleti görebiliriz. Gerçi yoldan gitmeme gerek yok çünkü alan yolda değil. Motoru bıraktık. Şurada ateş eden biri var ama.
Birbirlerini öldürdüler. Bu öldüğüne göre hemen aşağıda. Bu da gitti, kaldı 5. Bir bomba deneseydim değil mi? Bu kadar boş boş koşuyorken bunlar. Güzel ıskalar. Kaldı 4. Bir helikoptere 4 kişi sığıyor maç sonunda ve bu dördünün dost olması gerekmiyor ama genelde helikoptere tırmanırken insanlar birbirlerini vuruyorlar tabi. Şimdi kaldı 2. 50 saniye sonra radyasyon. Aa, loot geldi. Ve loot yuvarlanıyor. Dur. RPG. Altında kalmayayım da. Şimdi öldürürsem helikopter kısmını gösteremem diye de vurmak da istemiyorum. O ne ya? Ay, öbürü de geldi. Ben gidiyorum. Helikopteri göstermem lazım size. Gerçi bir kişi kalınca da belki helikopter geliyordur ve binmeye çalışıyoruzdur ama ben yine de bunlardan kaçacağım. O kısmı göstermek için ölmemem lazım. Ve bitirmemem lazım. Tamam, bu da gitti. Şimdi abi seni öldürmeden gitmem lazım. Vurma beni. Şimdi helikopter yola çıktı. 1.4 kilometresi var. İneceği yer şurada. Yukarı mı iniyor ya? Bir deneyeyim. Bu adamdan ben bir kaçayım. Yukarıda olabilir onun geleceği yer. Aynen. Resmen yapay zekadan kaçtım ya size şeyi göstereceğim diye. Zaten zor vurdum çoğunu. Buradan da bir sola dönüş var. İneceği yer burası. O aşağıda hala sıkıyor. Helikopterin gelmesine az kaldı yolda. Gerçi ben buraya geldiğim için o da benim peşimden gelip vurmaya çalışabilir beni. Onu vurmak zorunda kalabilirim. Yine şurada bekleyeyim.
Helikopter bir an önce gelsin. Bu oyun en baştan beri böyleydi. Yani hiçbir zaman sona kalan değil, helikoptere binen. Kazanmıyordu, helikoptere binen kazanıyordu ama şimdi bir kişi kalınca da öyle oluyor mu? Belki otomatik bitiyordur diye. Helikopter faslı için beklemedeyim. Umarım gelmez adam buraya. Helikopterin gelmesinde bir şey kalmadı. Helikopter geldikten sonra binilmezse belli bir süre sonra, şimdi herkes normalde saklanıyor. Çünkü helikoptere tırmanırken de birinin öldürme şansınız var ipte. İnsanlar saklanırsa bir süreden sonra bütün oyuncuların yerini göstermeye başlıyor oyun. Hepsi burada diye. Abi dur gelme ya, kaçacağım ben. Hatta şöyle bomba bile atabilirim. Şöyle atayım. Bir smoke daha atayım. Smoke nasıl onu da görün. Bir de şöyle bomba atayım. Geldi galiba. Helikopter gel. Bu helikopter geldiğinde buna binersek ipi de atacak şimdi.
Attention everyone, this helicopter will only stay for a short period of time.
Bayağı gürültülü.
There are 4 seats. Please board as soon as possible. I repeat, there are only 4 seats. Please board as soon as possible.
Ben bineyim. Onu öldürebilirdim ama kaçıyorum. Gördüğünüz gibi kaçtım.
3 spots left.
Öldürsem belki bu sahneyi görmezdik. İşte haritaya bu oluyor bindiğinizde. Adam bu arada hala sıkıyor. Oyun dediğim gibi yine bakmayı unuttum ama 60 kişilik. Allah Allah, bunu oynadığımızda bile level atlıyormuşuz. Ödülümüzü alalım. Ne verdi bize? Bir de alamadıklarımız var tabi. Oyun bildiğiniz bir Battle Royale oyunu. Biraz farklı dinamikleri var. Tamamen ücretsiz. Yeni harita ve yeni tema ile beraber Steam'de indirip oynayabilirsiniz. Şu anda günde herhalde bir 3, 4, 5 bin kişi falan oynuyor. Maçlar 60 kişilik olduğunu düşünürsek de gayet oyuncu sayısı zaten çıktığından beri oyuncu sayısı konusunda bir sıkıntı yaşamadı bu oyun ama hani bir denemek isterseniz biraz daha iyi oynarsınız benden. Daha çok keyif alırsınız diye düşünüyorum ve bu videoyu burada sonlandırıyorum. Başka bir videoda görüşürüz.